Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün adını bilmediğim bir oyun oynayacağız. Gerçekten adını bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Bilmiyorum. Bak burada bir mağaza tuşu var aşağıda. Bakın bastıktan sonra burada ekipman var. Ekstralar. İnsansız araçlar, jetonlar, plütonyum, sıkıcılar. Oyunu bilmeyenler şu anda kafası karışık. Burada da günlük meydan okuma var. Büyük zombileri yakala. Buradan da değiştirebiliyoruz. Zombiler tarafından şek şoke ol. Yapmayacağım. <laughs> Ondan sonra burada sıra ilerlemesi asistan tuzakçıları. seksen binim var. yüz üç plütonyum var. Burada bulunmuş. Burada insansız araçlar, zombiler buluyor. Burada bataklık, burada sahil. Önce sahilden başlayalım. Hadi bakalım, umarım iyi olur. Nasıl? Ee, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Uy! Arkadaşlar. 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 Orada. Evet, evet bakalım. Uh! Hayır. Bu arada burada, burada beyin tuşu var. Orada beyne bastığımızda beyin atıyor. Uzaklaştığımızda da oyunlar işareti gidiyor. Böyle. Nerede kaçacağını sanıyorum. Kaçacağını sanıyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi burada da altta burada bu oyunun amacı şu. Amacı söylüyorum. İnsanlar geliyor. Ondan sonra zombiler topluyoruz. Ve ama, ama şey, ondan sonra zombilerden yiyecek yapıyoruz. Bakın. Şurada şurada kartlar da var. Bakın. Limonata zombisi, çevre batak tadı, bir parça limonata safra kesesi, sulluk falan filan var. Şimdi bakın ilerleyelim. Çok güzel değil mi? Ben çok sevdim. Çok sevdim ben bu oyunu. Umarım siz de çok seversiniz. İndirip oynayabilirsiniz.
Neyse bitti. Şimdi burada bataklık yerinde zombiler bulunmuş. Oo. Burada bir jetpack'im var ha. Hadi bakalım. Çok yok mu? Hello. Uf, yirmi iki lira. Bu, bu, bu arada şu yarasalar falan onlardan para kazanabiliyorsunuz. İşte bak bedava on bir T L. Bedava T L diyorum. on bir dolar. Died. Oy. Oh died. Öyle died. Devam devam devam. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar niye bu kadar çok iyi? Oyunu sevdiniz mi? Umarım oyunu sevmişsinizdir. Ben çok sevdim. Buraya uzakçıya geçmemiz için on on ne oldu bilmiyorum ama neyse. Bu videoyu erken yapacağım ama siz bilmiyorum. Yani siz geç, birazcık geç izleyebilirsiniz. İşte oyun bu kadar. Yani insansız araçlardan basıyorsun, zombiler kalıyorsun. Buradan da zombileri sıkıyorsun. Bak mesela üç tane zombi koydum buraya. Böyle sıkılıyor. Ondan sonra şuralara şuralara gidelim. Mesela burada bir tane var. Şuraya da koyalım. Burada da var. Burada koyalım. Şurada iki tane varmış. Şunu koyalım. Yani bitti. Ondan sonra bunları beklemek istemiyorum. Oyun bu kadar. Umarım oyunu sevmişsinizdir ve umarım şeyi de sev, umarım videoyu da sevmişsinizdir. Tabii sevdiyseniz abone olmayı, like atmayı ve kanalımızı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer böyle oyunları sevdiyseniz devamı gelmesi için iki like bekliyorum. Umarım, umarım gelir. O, o zaman görüşürüz ve bye bye.